Hadi bakalım Demet
Haydi! Allah'ın adamsın lan sen. Dayı hiç bakmıyor ki, Allah'a emanet gidiyorsun dayı. Sen var ya çok dayak yersin ha. Ya da kavga edersin, bilmiyorum dayıcım. O inat etmiş. Şimdi de makas şova başladı. Dayı ben anlayamadım, çözemedim ya. Vallahi çözemedim. Geç. Geç, inat ettin sen. Abi bu sarılarda bir şey var. Bak taksi, bak şu da çılgın. Bak bunların üçü çılgın şu an. 1, 2, 3. Üçü sıkıntı. Bunlardan kaçacaksın abi bak. Görüyor musun? Kahpesin vallahi sen Aa, geçmiş olsun. Ne oldu orada ya? Abi kötü şeyler olmuş. Lan şimdi önümden geçtiler ya. Aman Allah'ım. Lan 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 adam önümden şimdi geçti. Lan şimdi önümden geçti adam ya lan. Abi bakamıyorum ki ya. Çok kötü olmuş lan.
Ya şu gelen ambulans herhalde, onu durdur. Zaten Florya hemen şuradan hastaneden çağırsınlar ya.
Abi çok kötü ya. Allah yardımcısı olsun.
Trafiğin akmasını sağlayın arkadaşlar.
Bakamadım, çok kötü olmuş. Aa geliyor, ambulans geliyor. Yardımcı olalım, şey yapalım. Yolu açalım. Allah yardımcısı olsun. İşte arkadaşlar ekipman ekipman ekipman. Bir anlık hata. Baksana şuraya, egzoz falan filan. Abi bakar mısın? Nasıl olmuş motor orada, kendisi burada. Allah yardımcıları olsun diye. Çok kötü. İşte melet böyle ya. Vallahi tüylerim diken diken oldu. Bakamadım zaten de. Arkadaşlar görüyoruz yani, şey oluyor böyle. Yani görüyorsun, sen de kullanıyorsun bunu. Ben de kullanıyorum. Ya acaba şey yapıyor, sorguluyoruz. Diyoruz ki sıra ne zaman bana gelecek?
Dayı dur bir saniye. Abi bir dakika ben geçeyim ya. Bir dakika duruyorsun her yerde. Sonra geçmeye çalışıyorum. Bir aynaları kontrol et. Reis yanlış yapıyorsun, yapma. Dayı ne yapıyorsun? Ayna ayna. Hala kırıyor ya. İn işte döv. Ya da kavga et hiç. Yani bu dilden anlıyor bu. Oo dostum. Abi nitro gibi ses çıkıyor ya araçtan. Bakar mısınız? Bak bak. Oo. Sen nasıl bir kralsın ya? Şimdi adam makas atıyor, biz de onu takip ediyoruz. Ne oluyor? Biz de atmış oluruz o zaman. Ama o biraz daha riskli. İçinde yolcu falan da varsa kalpler böyle gup gup atar. Arkadaşlar bu şekilde ya. İstanbul'un derdi de bitmiyor. Sıkıntısı da bitmiyor. Trafiği de bitmiyor. Onun için biz şey yapacağız. Önümüze bakacağız. Kaldığımız yerden devam ki. Hayata sarılmaya devam. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.